Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yol bisikleti almadan önce bilmemiz gerekenler 2'yi çekiyoruz. İlk çektiğimiz video 20.000 civarı izlendi arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda ne yapacağız? Oradaki bazı maddeler yine bu videomuzda da var. Ama biraz daha açıklayıcı olacak. Ekstra birkaç tane daha madde söyleyeceğim. İlk olarak şuna bakmamız gerekiyor. Bu video kimlere hitap ediyor? Bu video daha önce hiç yol bisikleti kullanmamış, yol bisikleti tecrübesi olmamış kişilere hitap ediyor. Önce yol bisikletimizi inceliyoruz. Şimdi yol bisikletimizin gidonu gördüğünüz gibi böyle kıvrık. Buna boynuzlu gidon deniyor. Bu gidonun yamukluğu bize birçok tutuş açısı sağlıyor. Farklı yerlerden tutuş yapmamızı sağlıyor ve ayrıca aerodinamimizi arttırıyor. Yani bu şekilde sprint pozisyonunda tutarak biraz daha rüzgar direncini azaltarak daha hızlı gitmemizi sağlıyor. Bu gidonumuzda ne var? Burada gördüğünüz kol. Bunun adı ne arkadaşlar? STI kol. STI kolun görevine bizim hem fren yapmamızı hem de vites atmamızı sağlıyor. Geldik burada göstereceğim son şeye, lastiklerimiz. Lastiklerde bildiğiniz gibi dağ bisikletinden, şehir bisikletinden farklı olarak ince lastik. Bunlar 700x23'ten başlıyor. 700x40'lara kadar gidiyor. Bunların dar olması, böyle ince olması da asfalt direncini azaltarak yine bizim daha hızlı gitmemizi sağlıyor. Evet arkadaşlar, sürüşümüze çıktık. Neredeyiz biz? Sazova Park'tayız. Burada büyük bir park var. Şimdi buradan yola çıkalım. Geldik ilk maddemize. Şimdi bu maddeler önceki videomuzdaki maddelerle aynı gibi gözükebilir ama içlerinde farklı söyleyeceğim şeyler var. Farklı maddeler var. İlk defa bisiklet alacağım. Bu alacağım bisiklet yol bisikleti olmalı mı? Yol bisikletini gözünüzde büyütmeyin. Yani bu inanılmaz, kullanılması çok zor bir şey. İşte şöyle böyle öyle bir şey değil. Ama diyeceğim şu. İlk defa bisikletle bir alakanız olacaksa benim tavsiyem yol bisikleti almamak olacak. Çünkü çok fazla insan yol bisikleti alıp ya bu bisiklet neymiş, işte ben bunun oturuşunu sevmedim, bu bisiklet beni rahatsız etmeye başladı diyebiliyor. O yüzden ilk bisiklet bence yol bisikleti olmaması gerekiyor. Yol bisikletini birkaç tane bisikleti tecrübe ettikten sonra almanızda yarar var bence. Şu bayırı çıkıp inelim, ikinci maddemizle devam edelim.
Geldik ikinci maddemize. Ne bu arkadaşlar? Bu biraz daha amcam görmüyor mu beni amcam? Bu biraz daha bilgilendirme amacıyla koyduğum bir madde. Ne bu? Lastikler. Başta da söylediğimiz gibi yol bisikletinin lastikleri olabildiğince ince. Bunlara hava basarken ilk defa duyan insanlar şaşırabiliyor. Neden? Çünkü bu ince küçük lastiklere 90, 100, 125 PSI'ye kadar hava basılabiliyor. Burada bilmemiz gereken şu var. Şimdi lastiğe ne kadar hava basarsak tamam, bizim yerle temasımızı azaltıyor. Daha hızlı gitmemizi sağlıyor. Ama bu sefer de ne oluyor? Lastiğimizin patlama ihtimali daha da artıyor. Yol bisikleti aldıktan sonra ihtiyacınız olan birkaç bir şey var. Bunlar ne? Kesinlikle bir tane dönüştürücü. Bu dönüştürücü nedir? Hani petrol ofislerinde lastiğimize hava basıyoruz ya. Eğer yol bisikleti alırsanız o petrol ofisinde lastiğinize hava basmak için mutlaka bir tane de dönüştürücüye ihtiyacınız var. Ekstra olarak da ince uçlu bir pompaya da ihtiyacınız oluyor. Bunlar satılıyor. Küçük pompalar, kafaları değişerek ince ve kalın olabiliyor. Bu tarzda dönüşebilen pompa da almanız gerekiyor lastiğinize hava basmak için. Evet, geldik üçüncü maddemize. Bu nedir? Dişli oranları. Şimdi dişli oranı ne arkadaşlar? Bu bildiğimiz çark sistemi. Bu çark sisteminin üstünde böyle dişler var. Bunların sayısı bize dişli oranı veriyor. İşte 25'e 36 vesaire diye. Şimdi yol bisikletinin dişli oranları ne? Düşük. Diğer bisikletlere göre bunun dişli oranları düşük. Bu da bize neyi sağlıyor biliyor musunuz? Bu da bize daha agresif bir sürüş yapmamızı sağlıyor. Ama neden kayıp veriyoruz bu sefer de? Dişli oranı düşük ya. Yokuş çıkarken, bayır çıkarken zorlanıyoruz. Bekleyelim şu ışığımızı. Bu sefer de yokuş çıkarken, bayır çıkarken bizi zorluyor. Şimdi bir tane dağ bisikletiniz var. Örneğin dağ bisikletiniz var. O dağ bisikletinizde çıktığınız bir bayırı yol bisikletinize çok daha zor çıkacaksınız. Çünkü onun dişli oranı daha düşük. Böyle çok fazla engebeli bir şehirde oturuyorsanız yol bisikleti almadan önce bir defa daha düşünün. Yani konumunuza göre bu dişli oranlarını bir araştırın. Ben buraları çıkabiliyorum dersiniz ama yol bisikleti aldığınız zaman <laughs> bu neymiş ya falan, bu tarz şeyler ortaya çıkabilir. Bunlara bakmadan yol bisikleti almayın. Şimdi mesela böyle gitmeye çalışırken Rüzgar arkamda olsa ben çok rahat 35-36'lara çıkacağım. Ama bu rüzgar arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. %90 önden eser. Arkadan esen rüzgarı bulmak zor oluyor genelde. Ha, bulursanız da tadından yenmiyor ama arkadan arkadan ittiriyor sizi. Süper bir şey. Maddeleri unutmamak için arkadaşlar yazdım buraya. Size bir like atıp kanalımıza aşağıdan abone olursanız beni motive etmiş olursunuz. Fren tutuculuğu. Şimdi bir hidrolik diskli bir fren kullanıyorsanız, işte şehir bisikletinde olsun, dağ bisikletinde olsun, yol bisikletine geçtiğiniz zaman diyeceksiniz ki ya bunun frenler tutmuyor. İleri görüşlülük yapmanız gerekiyor. İşte ileride duracağım ya da ileride bir şey olursa nasıl fren yapabilirim gibi. Tabii ki bunlar biraz daha bisikletin seviyesi arttıkça, papuçların kalitesi arttıkça bu fren tutuculuk olayları artacaktır. Ama benim kullandığım 3 tane yol bisikletinden aralarında en iyi tutanı gene bu Mosso Cavalier 700'dü. Ondan önce toplama bir bisikletim vardı. Onun frenler hiç tutmuyordu. Yani tutmuyordu dediğim şu şekilde arkadaşlar. Diğer hidrolik disk frenlere göre tutuculuk oranları düşük. Para isteyeyim mi? Okula gitmek için, işe gitmek için, günlük işler için yol bisikleti alınır mı? İlk maddede söylediğim gibi bu işler için yol bisikleti kullanılabilir ama ben önermiyorum. Yani ben okula gitmek için kendi adıma yol bisikleti almam. İşe gitmek için almam. Çünkü ben daha önce şehir bisikleti kullandım. Pardon, pardon. Bunun rahatlığını, konforunu biliyorum. Neden bu konfor varken yol bisikletiyle işe gideyim, okula gideyim? Aman aman aman. Örneğin bir yere gitmek için yol bisikletini alıyorsunuz. Ya eşortman giyiyorum mesela. Sürekli tight'la dolaşacak halin yok. Eşortman giyiyorum. Eşortmanın paçası bir zincire takılıyor. Bir ayna kola takılıyor. Böyle biraz daha zorla paçanı yırtıyor. Ya neden ben bu derde gireyim? Neden şehir bisikleti varken, katlanabilir bisikleti varken neden yol bisikleti alayım ben okula gitmek için? Şimdi bunu söyleyince adam diyor ki ben işe gidiyorum yol bisikletimle, okula gidiyorum. Ya gidilmez değil, gidersin. Şimdi şehir bisikletini adamlar bu mantıkla yaptığı için adam oraya zincir koruyucu yapmış. Ayna kol koruyucu yapmış. E sen okula giderken, işe giderken tight'la mı gidiyorsun? Hayır. Düzgün kıyafetini giyiyorsun. Bu mantıkla adam bunu düşünmüş, oraya koruyucular yapmış. Ben o yüzden şehir içinde kullanmak için yol bisikleti almam. Yeşil ışığa yetişirken ben.
Geldik bir diğer maddemize. Hız yapmak için yol bisikleti alınır mı? Diğer videomuzda da var. Bunda da daha böyle açıklayıcı bir şekilde anlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlar zannediyorlar ki yol bisikleti alınca uçacağım, çok hızlı gideceğim. Tabii ki de yol bisikleti aldığınız zaman daha hızlı süreceksiniz. Neden daha hızlı süreceksin? Bisiklet daha hafif. Lastikler ince. Biraz daha aerodinamik gidiyorsun. Bu da sana ne katıyor? Biraz daha hız katıyor. Yani bunu hızlanmış olarak düşünüyorsan al yol bisikleti. Ama benim burada anlatmak istediğim şu. Örneğin senin bacağın 100 birim güç üretiyor. Sen bu 100 birim gücü dağ bisikletinde işte atıyorum 15 kilometre hıza tekabül ettiriyorsun. Yol bisikleti alacağım, ben 30 kilometre hızla süreceğim dediğin zaman olmuyor işte o işler. Sen o 100 birim gücü 150-200 yapmadıktan sonra hızlı gidemezsin. Önce kasını, bacağını geliştireceksin ki ondan sonra hızlı gidebil. Benim gittiğim senelerde bir tane grup vardı. 2-3 kişileri yol bisikleti vardı, ben de dahil. Sonra ertesi sene bir gittim, herkes yol bisikleti almış. Çünkü herkes birinci sırada gidecek. Yani böyle bir şeyin imkanı yok. O yüzden hızlı gitmek amaçlı yol bisikleti alınmaz. Geldik bir diğer maddemize. Bu maddemiz de gayet güzel bir madde. Yol bisikletiyle hiç alakası olmayan bir insan yol bisikleti almak istiyor. Ama diyor ki ben yol bisikletini denemek istiyorum. Yani denemeden almak istemiyorum. Nasıl bir şeyle karşılaşacağım? İşte bana uyacak mı, uymayacak mı bunlara bakmak istiyorum diyor. Nasıl deneyeceğiz arkadaşlar bunu? Öncelikle yakın bir arkadaş çevremizi kontrol etmemiz gerekiyor. Hani yol bisikleti kullanan bir arkadaşımız var mı? Varsa ondan rica edebiliriz kullanmak adına. Eğer böyle bir imkana sahip değilsek ikinci bakabileceğimiz bir yer neresi? Gruplar, bisiklet grupları. Şimdi şehrimizde böyle bisiklet grupları varsa bu bisiklet gruplarına gidip bakabilirsiniz. Burada da şunu söyleyeyim. Işığı geçelim de öyle söyleyeyim. Şimdi gruba gittin, yol bisikleti var orada ama şimdi orada eğer gidip 40 bin liralık yol bisikleti varsa onu deneyip karar verme. Çünkü sen 40 bin liralık bir yol bisikleti almayacaksın. Almak istediğin bisikletin muadilinde bir bisiklet dene ki sonuç ortaya çıksın. Sen alacaksın 3 bin liralık bisiklet, adamda 50 bin liralık bisiklet var. Of bu ne kardeşim, hemen almalıyım falan. Muadil bir bisiklet varsa gidip rica edebilirsin. İşte ben de yol bisikleti almak istiyorum. Kilometre, 5 kilometre kullanabilir miyim diye rica edersiniz. Bu şekilde yol bisikletini denemiş olursunuz. Şimdi bu da yok. Bundan sonra ne yapabilirsiniz? Bu da sanırsam yeni çıktı bu Decathlon'da. Bisiklet kiralama işi. Bazı şehirlerde yok. İstanbul, Ankara'da var herhalde. Decathlon bisiklet kiralama yazarsanız çıkar. Çok ayrıntısını bilmiyorum. Hangi bisikletler kiralanıyor, hangileri kiralanmıyor ama bir yol bisikleti kiralayıp, o bak Ford motorluya çarpıyordu. Gözüktü mü bilmiyorum kamerada. Çok tehlikeli. Gene bir yol bisikleti deneyebilirsiniz. Bu da sizin için bir fikir olur yani.
Geldik bir diğer maddemize. Ne bu? Çekicilik. Ne bu çekicilik? Şimdi yol bisikletleri arkadaşlar alışa gelmiş dışında. Yani nasıl? İşte tipi farklı, gidonu farklı, işte lastikleri farklı. Bu da onun biraz daha ilgi çekici yapıyor. Buradan neyi çıkartacağım? Şimdi yol bisikleti aldığınız zaman bunu saklayacağınız güzel bir yer olması gerekiyor. Şehir içi kullanımda geliyorsun, yol bisikletini bir yere bağlıyorsun. Ondan sonra aklın onda kalıyor. Muhafaza etmesi oldukça zor oluyor. Yani almadan önce bunu da bilmemiz gerekiyor. Tedbirimizi almamız gerekiyor işte. Ona göre kilit ya da bisikletimizi koyacağımız ona göre bir yer ayarlamamız gerekiyor almadan önce. İşte yeni almış kişilerde oturuş pozisyonu biraz daha böyle eğik olduğu için boyun kısmında, ense kısmında, bacaklarda ağrı yapabiliyor yol bisikleti yeni başlayanlar için. Ondan sonra zaten çoğu yol bisikletinde olduğu gibi bu sele oldukça rahatsız. Bir yerden sonra batmaya başlıyor. Taşsız kullanımda acıtmalar, artık oradaki arkadaşlarımızı rahatsız etmeye başlıyoruz gibi gibi, bunları saymadım. Bunlar zaten daha önceki videolarımda da söyledim. Ha gene söylemiş olalım burada da. Bu videomuz böyle olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eksik yerlerimiz olabilir. Artık affola. Sizin de aklınıza gelen yeni şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.